Herkese merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 ay içerisinde saçlarım nasıl gürleşti, bu 3 aylık dönem boyunca saçlarıma neler uyguladım ve hangi ürünleri kullandım onlardan bahsedeceğim. Geçen gün Instagram'da storyler kısmında saçlarımın Şubat sonunda çekilmiş fotoğrafıyla Mayıs sonunda çekilmiş fotoğrafını yan yana koyup paylaştım. Bu güzel gelişimi çünkü sizlerle paylaşmak istiyordum. Ve story'yi paylaşır paylaşmaz yüzlerce DM almaya başladım ve fark ettim ki bu sadece benim sorunum değil, birçoğunuzun da yaşadığı bir problemmiş. Ve benden bu videoyu istediğiniz için bugün oturdum bu videoyu çekiyorum. Aslında dün aşı oldum. Şu an sol kolum çok kötü ağrıyor. Ancak başka da vaktim yoktu video çekmek için. Sizi de daha fazla bekletmek istemediğim için bugün oturdum bu videoyu çekiyorum. Umarım keyifle izlersiniz ve umarım sizlere de faydalı olur diye düşünüyorum. Hepimizin yeni bebek saçları çıkar ve saçlarımız hep birlikte gürleşir diye umut ediyorum. Video başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Her hafta düzenli olarak yeni video yayınlamaya çalışıyorum. Onları da umarım keyifle izlersiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Aslında herkesin kendine özgü bir saç tipi var ve saç dökülmesinin de kişiden kişiye değişen onlarca farklı sebebi olabilir. O yüzden bu ürünleri kullanmadan önce bir dermatoloğa gitmenizi tavsiye ederim. Bir kan tahlili yaptırmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir hormonal bozukluğunuz olabilir, bir vitamin, mineral eksikliğiniz olabilir. Onlardan kaynaklı olarak saç dökülme problemi yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden uzmana gidip sorunu bulup, sorunu çözüp ondan sonra direkt güzel gür saçlara kavuşabilirsiniz belki de. Ben kendimden yola çıkıyorum ve ergenliğimden beri seyrek saçlara sahibim. Çok fazla dermatoloğa gittim. Ve kendi deneyimlerimle bugüne kadar kullandığım işe yarayan ya da yaramayan ürünleri düşünerek ve kendim de veteriner hekim olduğum için kendi hekimlik bilgilerimi de kullanarak kendime oluşturduğum bir kür var. Bu kür bende çok işe yaradı. Sizde işe yarayacak anlamına gelmiyor. Ancak dediğim gibi öncelikle uzmana başvurun. O işe yaramıyorsa belki de bu ürünleri deneyebilirsiniz. Ve bu problemi ergenlikten beri yaşadığım için birçok dermatoloğa gittim. Bir ara sadece demir eksikliğine bağlandığı için uzun süre demir kullandım. Uzun süre çinko kullandım. Birçok minoksil spreyler, kırılan ampuller, çeşit çeşit medikal şampuanlardan sonra kendi hekimlik bilgilerimi de artık birleştirerek ve bugüne kadar yaşadığım bu bütün tecrübelerin sonucu olarak her şeyi aynı anda yapmadıkça bir çözüme ulaşamayacağımı fark ettim. O yüzden şu an beslenmemi çok değiştirdim. Tamamen öğünlerimde artık Tüm vitamin, mineral, proteinleri alacak şekilde beslenmeye dikkat ediyorum. Gün içerisinde buna çok önem veriyorum. Evet, abur cubur da yiyorum. Evet, fast food da yiyorum. Ancak günün içerisinde mutlaka saçlarımın ihtiyacı olan o vitamin, mineralleri karşılayacak şekilde gıdaları tüketmeye önem veriyorum. Bu çok önemli. Beslenmenizi mutlaka değiştirmeli, iyileştirmelisiniz ve daha kaliteli beslenmelisiniz. Beslenmenin dışında saçlarımı daha da güçlendirmek için ve gün içerisinde atladığım bir şey olmasın diye gıda takviyeleri almaya başladım. Çünkü saçları içten beslemek en önemli faktörlerden biri. Saçları hem gıda takviyesiyle içten besleyip bir de topikal uygulamayı aynı anda yaparsanız çok kısa bir süre içerisinde sonuç almaya başlayacaksınız zaten. İlk olarak sizlere benim kullandığım şampuandan başlamak istiyorum. Aslında şampuan kısmı benim bugün sizlere söyleyeceğim ürünler arasında en az umut beslediğim yer. Çünkü saçımızda 30 saniye ya da 1 dakika kalıyor ya da kalmıyor. Hemen arındırıyoruz. Yani saçımızı besleyecek kadar saçımızda bırakmıyoruz bu ürünü. Ancak içerisinde ne kadar az zararlı ürün, kimyasal varsa ve ne kadar besleyici ürün varsa o kadar iyidir diye düşünüyorum. Bunu da ben bayağı araştırdıktan sonra buldum. Binlerce yorum arasından inanılmaz sonuçlar elde edilmiş bir şampuan kendisi. O yüzden çok merakla alıp sipariş ettiğim bir üründü ve yaklaşık sanırım 4 ya da 5 aydır bu şampuanı kullanıyorum. Bu bendeki ikinci tüp. Bunu ben Amazon'dan sipariş ediyorum. Size de aşağıya linkini bırakırım. Bu Watermans markasının Grow Me şampuanı. İngiliz bir marka ve İngiltere'de üretiliyor bu şampuan. Ancak Amazon'da satıldığı için dediğim gibi linkini aşağıya bırakacağım. Büyük ihtimal Türkiye'ye de satışı vardır diye düşünüyorum. Amazon üzerinden bence kargoluyor olabilirler. Bu ürünün içerisinde biyotin var, argan yağı var, kafein var ve biberiye var. Özellikle de biberiye olduğu için hem de o güzel yorumları da görünce hemen heyecanla aldığım bir üründü. Çünkü biberiyeyi uzun süre araştırdım. Saç üretiminde, yeni saç çıkartmada test edilmiş ve onaylanmış bir içerik kendisi. Bu da çok severek kullandığım, şu an ikinci şişe bu ve yaklaşık 4 aydır falan kullanıyorum. Çok güzel bir şampuan. Saçları da kurutmuyor. Yani benim gibi işlem görmüş bir saçınız varsa korkmayın, yumuşacık yapan bir şampuan. Ve biberiye demişken aynı zamanda ben biberiyeyi topikal olarak da saçlarıma uyguluyorum. Ortalama olarak haftada 2 kere uyguluyorum. Eğer işlerim çok yoğunsa haftada 1. Eğer çok vaktim varsa haftada 3 kere uyguladığım bir bakım kürüm var. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Bu bakım kürümde şu şekilde boş bir şişe satılıyordu Holland & Barrett'te. Ben bu şekilde boş şişeyi aldım. İçerisine şuraya gelecek şekilde tamamen göz kararı hepsi. Avokado yağı kullanıyorum. Yine onun kadar olacak şekilde, yani şişenin neredeyse yarısından çoğuna gelecek şekilde tatlı badem yağı kullanıyorum.
Yine biberiye kullanıyorum. Yani bu küçük şişenin yaklaşık 3'te 1'ini bu tüpe koyuyorum ve lavanta yağı kullanıyorum. Burada bu karışımı saç köklerime özellikle uyguluyorum ve masaj yapıyorum. Saç uçlarıma da ya kastor yağı kullanıyorum. Bayağı zaten ağır bir yağ bu. Bayağı kıvamlı olan bir yağ kendisi. Bu yağı saç uçlarıma uyguluyorum ya da Hindistan cevizi yağını saç uçlarıma uyguluyorum. Haftada bir bunu yapıyorum. Ve diğer uygulamamda ise komple tüm saçıma kastor yağı kullanıyorum. Yani sadece köklere ve uçlara gelecek şekilde, tüm saçımı kaplayacak şekilde kastor yağını kullanıyorum. Çünkü kastor yağının da saç köklerine inanılmaz güzel etkisi var. Ancak dediğim gibi kıvamı bayağı kalın bir yağ olduğu için, diğerleriyle karışması biraz zor olduğu için bunu her zaman tek başına uyguluyorum. Diğer yağlarla çok fazla karıştırmıyorum. Bunu da ortalama işim varsa eğer yarım saat 45 dakika bekletiyorum. O şekilde yıkıyorum. İşim yoksa 3 saat, 4 saat, 5 saat artık saçımda bekletiyorum bu karışımı. Ve iki tane de gıda takviyesi kullanıyorum. Bu Solgar'ın klasik demir kapsülleri 20 miligramlık. Bunu tamamen demir eksikliği yaşadığım için kullanıyorum. Eğer sizin demir eksikliğiniz yoksa kullanmayın. Vücudunuzda tam tersine demir birikimine sebep olacaksınızdır. Onun da çok kötü yan etkileri var. O yüzden demir eksikliği yaşadığım için ve bunun da içerisinde demir olmadığı için Solgar'ınkini kullanıyorum. Çok da uzun süre demir kullanmamaya da çalışıyorum. Dediğim gibi vücudumda fazla birikim olmasın diye ara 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 verdiğim, sonra tekrardan başladığım bir kapsül kendisi. Diğeri ise Halo Beauty'nin bu saç, cilt ve tırnaklar için üretilmiş olan bu kürü, bu kapsülleri kullanıyorum. Bunu iki tane olarak kullanıyorsunuz günde. Bunun içindekileri şimdi size okuyacağım. Bu arada ünlü YouTuber Tati'nin kendi markası. Bu Amerika'dan geliyor. Bu Tati'nin kapsüllerinin içerisinde vitamin C, vitamin D3, B1, B2, B6, biyotin, çinko, bakır, manganaz, katalaz, rosip powder extract yani kuşburnu tozunun ekstratı, metil sülfonilmetan, Saw Palmetto. Saw Palmetto'dan sizlere bahsetmek istiyorum. Bence çok önemli, bu videonun içerisinde mutlaka bahsetmeliyim. Benim bu markayı seçmemin 3 sebebi var aslında. İlki, öncesi ve sonrasıyla çok güzel sonuçlar alındığını görmem insanlar tarafından. İkincisi, içerisine Çok kaliteli materyaller kullanılması. Sonuçta vitaminleri her yerde, her fiyata bulabiliyorsunuz. Ancak içerisindeki vitaminin kalitesi o kadar önemli ki, ham maddesi çok önemli ve ben bu konuda Tati'ye güveniyorum nedense ve içeriğinin kaliteli olduğunu düşünüyorum ve kendimde de güzel sonuçlar elde ettiğim için, başka insanlar da güzel sonuçlar elde ettiği için içeriğinin yani kaliteli olduğunu düşünüyorum. Sonuçta vitamin C var, vitamin C var. Çok çok önemli nasıl üretildiği. Onun dışında bu ürünün içerisinde Saw Palmetto olduğu için ben bu ürünü alıp denemek istedim. Saw Palmetto da Amerika'ya özgü yetişen bir palmiye çeşidi aslında. Bu palmiyenin berilerinden medikal bir madde elde ediliyor. Bu medikal ürün de erkeklerde özellikle prostat sağlığında, hormon bozukluklarında ve erkek tipi saç dökülmesinde kullanılıyor. Test edilmiş, bilimsel olarak onaylanmış bir ürün kendisi. Ve ben de bu saç dökülme problemini ergenliğimden beri yaşadığım için ve bir dermatolog da erkek tipi saç dökülmesi dediği için ben hep acaba bende bir hormonal bozukluk var mı diye düşünüyordum. Daha önceden bir kere test ettirdim hormonlarımı. Bu regli döneminin ikinci gününde gidip kan aldırıp okutuyorsunuz o kanı. Ancak doktorumu bulamadım, raporu bıraktım. Sonra gidip uğradığımda sorun yok dendi bana. İçim hiçbir zaman rahat değildi o konuda. Ve ben de tamamen bitkisel bir ürün olduğu için, yan etkisi olmadığı için denemekten bir zarar çıkmayacağını düşünerek Saw Palmetto'yu denemek istedim. Aynı demir hapı gibi onu da tek başına alabiliyorsunuz. Ancak artık her ürünü tek tek alıp 20 tane hap içmek istemediğim için, bu ürünün de içerisinde olduğu için bu ürünü denemek istedim. Onun dışında bu ürünün içerisinde üzüm çekirdeği ekstratı ve kabak çekirdeği tozu varmış. Bunun gibi liste uzayıp gidiyor. Yani saçınız, tırnağınız ve cildiniz için artık bitkisel olarak vitamin, mineral olarak ne gerekiyorsa bu ürünün içerisinde mevcut. Bu tarz ürünler her yerde satılıyor dediğim gibi. Önemli olan ürünün kalitesi. Ben %100 emin miyim harika bir ürün? Hayır, bilmiyorum ancak bana nedense piyasadaki diğer ürünlerden daha kaliteli gibi geliyor. Daha şeffaf geliyor. O anlamda bu ürünü alıyorum. Bu kutusu bir ay yetiyor. İçerisinde 60 tane var ancak günde 2 tane almanız gerektiği için tam bir ay yetiyor. Bu şekilde sanırım 33 pound'tu. Ancak bu şekilde alınca 29 pound'a geliyor. Yani ben artık bu şekilde refillerini satın alıyorum ve içerisine dolduruyorum. Her seferinde bu şekilde kutu almıyorum. Genelde 3 refili aynı anda alıyorum. Çünkü her seferinde 8 pound kargo ücreti ödüyorum. Bir de Amerika'da vergi fiyatı sonradan eklendiği için bir de tax, bir de İngiltere tax'i de ekleniyor. Yani 19 pound'da tax veriyorum her seferinde. Yani bir kutusu bana aslında 40 pound'a denk geliyor.
O şekilde artık bu şekilde refillerini kullanarak bu ürünü kullanıyorum. Ve şimdi de son olarak sizlere saçlarım için uyguladığım bir uygulama yönteminden bir de üründen bahsedeceğim. Bu uygulama yöntemiyle ürünü aynı anda yapıyorum ve haftada bir kere uyguluyorum. Söylediğim gibi daha önceden saçlarıma çok fazla medikal şampuan kullandım. Çok fazla vitaminler denedim. Sadece daha önceden biberiye yağını denememiştim. Bunu şimdi kürüme ekledim. Bir de keten tohumu tüketmeye başladım. Normal yulaf ezmesinin içine sabahları keten tohumunun tozunu kullanıyorum. Siz yoğurtla karıştırıp da yiyebilirsiniz. O da saçları besliyor, yeni saç çıkmasını sağlayan bir içerik kendisi. Bir de derma roller kullanmaya başladım. İğne fobisi olan bir insanım. Acı eşiğim çok düşük. Dövme yaptıramam, akupunktur yaptıramam. O yüzden çok korktuğum bir üründü kendisi. Ancak artık ne kaybederim ki dedim ve bunu sipariş ettim. YouTube'da benim gibi YouTube yapıp saç problemi yaşayan insanların bunu kullanıp çok güzel sonuçlar elde ettiklerini gördüm. O yüzden ben de denemek istedim. O videoların linklerini aşağıya bırakacağım. Bence onları da izlemelisiniz. Hem nasıl yaptıklarını görürsünüz hem de öncesi ve sonrası olarak onlar da fotoğraflarını paylaşıyorlar. İnanılmaz güzel sonuçlar elde etmişler ve iki tane Avustralyalı doktorun videosunu izledim. Çünkü bu derma roller'ların çok fazla türleri var. Hangisini alacağımdan emin olmak istedim. Amazon'da bu seti bulunca bunu sipariş ettim. Bunun aslında sanırım iğneleri gerçek iğne değil diye düşünüyorum. Ancak gerçek iğne olması beni daha çok korkuturdu. Bundan sonra gerçek iğne olan bir tane derma roller alacağım kendime. Öncelikle bundan başladım. Bunun içerisinde bir 0.5 mm, bir 1 mm, bir de 1.5 mm olmak üzere 3 tane başlık var. Ben sadece şu an 0.5'liği kullanıyorum. Haftada bir kere uyguluyorum. Bu derma roller'ın amacı şu ki, göstereceğim şimdi. Uçlarında minik minik bir sürü iğne var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ancak bu 0.5'liği olduğu için iğneler çok daha küçük. Size şu 1.5'luğu göstereyim. Uçlarında birçok minik minik iğneler var. Bu derma roller'ın tıptaki amacı şu ki, bunu cildinize de kullanabiliyorsunuz bu arada. Sivilce izlerine de iyi geliyor ve anti-aging özelliği de var. Çünkü cildi yenileyen bir ürün. Bu derma roller'la saç köklerinize bastırarak bu şekilde gelgit hareketler yapıyorsunuz. Çok fazla bastırmanıza gerek yok ancak çok az da bastırmayın. Bu iğnelerin saç derinize işlediğinden emin olmanız gerekiyor. Bunun arkasındaki bilim şu ki, Bunun ucundaki iğneler sayesinde saç derinize kontrollü bir şekilde hasar veriyorsunuz. O bölgede hasar oluştuğu için vücudunuz o hasarı giderebilmek için o bölgedeki kan dolaşımını hızlandırıyor. Yenileyici elementleri, hücreleri o bölgeye nüfus ettiriyor. Bunun sayesinde deriniz iyileşirken o bölgedeki saç folikülleri de iyileşmiş oluyor. Yani onların da kan dolaşımı hızlandığı için otomatik olarak saç folikülleri de onun sayesinde beslenmiş oluyor. Bu şekilde yeni saç çıkmasını hızlandıran ve geliştiren bir alet kendisi. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir olay var. Bu iğne seçiminde, iğne kalınlığı seçiminde ben 0.5'i seçtim çünkü çok güvenli bir alanda kalmak istedim. Burada önemli olan şey saçınıza bunu yaparken saç kökünüze bunu getirmemek. Yani saç kökü, saç folikülü aslında derinin bayağı altında kalıyor. 0.5'in o saç folikülüne gelme ihtimali yok. Sadece üst yüzey deride hasar veriyor ve saç folikülüne inemiyor bu iğne. Eğer bu iğne saç folikülüne tam denk gelirse bu sefer saç folikülünüz zedeleyecektir. Yeni saç çıkması yerine saç dökülmesi problemi yaşayabilirsiniz. İnsanlar biri hatta 1,5'u bile saç için kullanabiliyorlar. Ancak ben o kadar risk almak istemedim. Ve iğne boyu ne kadar büyürse acısı da o kadar artıyor. Ben şu an 0.5'e dayanabiliyorum ve dediğim gibi en risksiz olan iğne boyu 0.5 mm. O yüzden ben bunu kullanmaya devam edeceğim. Bu derma roller işlemini haftada bir kere banyodan sonra uyguluyorum. Çünkü günün pisliğini, kullandığınız bir ürün varsa ya da fazla sebumu mutlaka saçınızdan arındırmış olmanız gerekiyor. Temiz bir saç derisi gerekiyor bunun için. Saçlarımı yıkıyorum. Kuruttuktan sonra Kerastase'ın bu Initialist serisindeki saç kökü ve saçlar için üretilmiş olan konsantre serumundan kullanıyorum. 3 pompa uyguluyorum genellikle. Bir pompa buraya, bir pompa ortaya, bir pompa da arkaya olacak şekilde. Bu serumu koyup ellerimle masaj yapıyorum biraz. Ondan sonra derma roller yapmaya başlıyorum. Eğer derma roller'ı nasıl yaptığımı taze taze görmek istiyorsanız bana aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz. Sadece derma roller hakkında da bir detaylı uyguladığım özellikle bir video çekebilirim. Bunu da genellikle şu şekilde 10 kere bastırıyorum. Sonra ters yönde, sonra da çapraz yönde yaparak hem o ürünün iyice saç derisine girmesini sağlıyorum. Hem kan dolaşımını hızlandırıyor hem de İyi gelen bir ürün aslında. O yüzden haftada bir kere mutlaka uyguluyorum. Acısı yok mu? Biraz var aslında. Ancak dayanılmayacak gibi bir acı değil. Hiç korktuğum gibi çıkmadı. Ve benim her zaman kendime bildim bileli, özellikle de tam bu bölgede, yani saçlarımın az olduğu bölgede bir ağrı hissederdim. Bu durduk yere çıkan bir ağrı değil. Yani saçlarımla oynadığımda, özellikle de kuaförde saçınızı tararlar ya da böyle fön çekerken tutarlar ya, ben orada dayanamazdım. O yüzden kuaföre gitmekten çok uzun süre nefret ettim. Ve asla o yüzden de fön çektirmezdim. Çünkü saçlarım çok acırdı. Ben bunu normal sanıyordum. Yani saçlarım hassas, çok ince telli ve saç derim hassas olduğu için düşünürdüm. Ancak saç nezlesi diye de bir şey okudum. Belki siz de duymuşsunuzdur. Tamamen olmayan organ ağrısı deniyor buna. Yani kolu kesilen insanlarda da tam o eski kolunun olduğu yerde sürekli bir ağrı hissederlermiş. Burada da saç dökülen yerlerde, o saç köklerinin dökülmüş olan kısımlarında olmayan saçın ağrısı deniyor ona. Yani nasıl anlatacağım tam olarak bilmiyorum ancak bu bölgede yoğun bir ağrı hissederdim. O yüzden bazen saçlarımı böyle kazıtmak isterdim, bir şeyler yapmak isterdim ki o ağrı geçsin diye. Durduk yere böyle hissettiğim bir ağrı değil. Sadece saçlarımı böyle ellediğimde ve oynattığımda hissettiğim bir ağrıydı. Ve yeni saçlar çıktıkça o ağrım da azaldı ve bunun o hafif o etkisi çok iyi geldi. Yani bunun acısı o ağrının üzerine çok iyi geldi. Nasıl anlatacağım tam olarak bilmiyorum ancak hani bir yeriniz ağrır ve orayı böyle kaşıp bastırmak istersiniz ya ağrı gitsin diye. Bu da tam olarak saç köklerim için onu yaptı. O yüzden aslında <laughs> kullanırken de biraz zevk almıyor değilim yani. Çünkü iyi geldi bana. Ve güzel haber, saçlarım çıktığı için artık o acı da gitti. O yüzden çok mutluyum. Gösterdiğim gibi serum olarak da şu an Kerastase'ın bu serumunu kullanıyorum. Ben daha önceden çok fazla Minoxidil kullandım. Minoxidil'de bu saç köklerinizde katı bir katman kalıyor. Çok kötü bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu yumuşak bir serum olduğu için, bayağı böyle silki, kadifemsi bir etkisi olduğu için günlük hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Gayet kullanımı kolay. Ancak hem 3 pompa uyguluyorum hem içerisinde çok az var. O yüzden hiç bereketli bir ürün çıkmadı. Ben de yine Kerastase'ın bu ürününü sipariş ettim. Daha dün elime geçti. Henüz denemedim. Bir de bunu deneyeceğim. Bunda da yine arginin var, vitamin PP var.
Yine saç köklerini besleyen, yeni saç çıkmasını uyaran bir serum kendisi. Söylediğim gibi tek bir ürünün tek başına işe yaradığını düşünmüyorum. Tek başına bir ürün bence mucizeler yaratmıyor. Hepsini aynı anda yapınca bence bir sonuç alabiliyorsunuz. Ben tamamen buna bağlıyorum sonuç almamı. Yoksa söylediğim gibi derma roller ve biberiye yağı dışında her şeyi zaten yıllardır yapıyordum ve sonuç alamıyordum. Hepsini aynı anda yapmaya karar verdim ve çok radikal oldum bu konuda. O yüzden bence sonuç aldım. Siz de beslenmenize dikkat edin. Vitamin, minerallerinizi almaya dikkat edin. Az stres yapın. Çok fazla saçınıza ısı uygulamayın. Az kimyasal uygulamaya dikkat edin. Çok fazla kuru şampuanlar ya da ne bileyim o tarz şeyler çok fazla uygulamayın. Mutlaka doktora gidin, kan tahlili yaptırın. Eğer bir hormonal ya da vitamin, mineral eksikliği varsa öncelikle onları gidermeye odaklanın. Ve topikal olarak da bence zaten bu ürünleri uygulamak hiç kimseye hiçbir zararı yoktur diye düşünüyorum. Benim de saçlarım için uyguladığım yöntemler bu şekildeydi ve gerçekten yeni saç çıkması beni o kadar mutlu etti ki saçlarımı toplarken, tararken bir gürleşme olduğunu hissediyordum ancak çok hayatım boyunca zaten çok fazla ürün kullandığım için artık biraz da olsa umut bağlamamaya başlamıştım bir şeylere. Artık kendimi biraz öyle kabul etmeye başlamıştım. Ancak o fotoğrafları çekince inanamadım. Çok mutlu oldum. Umarım sizlerde de bu ürünler işe yarar ya da bu uygulama yöntemleri işe yarar. Sizin bildiğiniz saçınızda işe yarayan uygulama yöntemleri ya da ürünler varsa bana aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hem bana yardımcı olmuş olursunuz hem de benimle aynı sorunu paylaşanlara yardımcı olmuş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bundan sonraki 3 ay ve 6 aylık süre için çok heyecanlıyım. Onların da fotoğraflarını çekeceğim. Eğer benden bir update videosu isterseniz onu da aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir 3 ay ve 6 ay sonra tekrar bir update videosu fotoğraflarla çekebilirim tekrardan. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.